Öncelikle şunu aradan çıkarmalıyım. Bu lanetli bir internet mektup zinciri falan değil. Bunu devam ettirmeniz istenmeyecek. Bunu okumak ya da dinlemek sizi öldürmeyecek veya lanetlemeyecek. Bu tekrar yüzeye çıkmış, zihnimin ön saflarına doğru tekmeleyen, çığlık atan çocukluğum hakkında bir hikaye, bir anı. Bunu unutmayı başarmıştım ancak geçmiş. Her zaman geri dönmenin bir yolunu buluyor. Unutmak bu olayı ortadan kaldırmadı. İnternet henüz yeni çıkmış ve cep telefonları pahalı bir yenilikken daha çocuktum. Modern çocukların sahip oldukları kadar dikkat dağıtıcı şeylere sahip değildim. Ancak bu, denemekten yoksun olduğum anlamına gelmiyordu. Dikkatimi derse vermek yerine kendi dikkat dağıtıcılarımı yaratıyordum. Çok uzun sürmedi. Güçlü bir hayal gücüne sahip olan, hayalperest bir çocuktum. Yaşım ilerledikçe yeni arkadaşlar edinmek daha ilgi çekici olmaya başlamıştı. Gerçek arkadaşlar. Tüm sınıfın oynayabileceği bir oyun icat ettiğimde, arkadaş edinmesi çok da zor olmadı. Tam olarak yaratıcı değildi. Ancak eğlenceliydi. Oyun mu? Yakalanmadan tek bir notu gezindirmek. Basit, öyle değil mi? Oyunun ismi yoktu. Düşündük ki bir ismi olmazsa yakalanmak daha zor olurdu. Eğer birisi fazla kulak misafiri olursa oyuna not alma derdik. Oyunun asıl eğlencesi notu yakalanmadan hızlıca iletmek için ustalaşmamız gereken ninja hareketlerinden, gizlilikten geliyordu. 3 kuralı vardı. Yakalanma, bir şey ekle ve pasla. Not iletilerek bana geri döndüğünde kazanıyorduk. Teneffüste notu okur ve iyi bir kahkaha atardık. Bazen toplu olarak büyük bir hikaye oluşturur ya da espriler paylaşırdık. Her şey notu ilk yazana bağlıydı. Bu oyun sadece bir gün öylesine aklıma gelmişti. Birdenbire sınıftaki en popüler çocuk bendim. Bu iş tabii ki çok hoşuma gidiyordu. Neredeyse her seferinde kazanıyorduk. Miss Not önemsemiyor muydu yoksa biz ustaca gizleniyor muyduk? Emin değilim. Oynarken yeterince gizlenmek için düzgün davranırdık ve dersleri bölmezdik.
Zararsız bir oyundu. Hatta kamuflajımızın bir kısmı derste not almamızı gerektiriyordu. Eğlenceliydi. Oyunun yanlışlıkla amacı dışına çıktığını fark etmedim. Çocuklar sandıkları kadar zeki değiller. En azından ben değildim. Her şeyin ne zaman değiştiğini hatırlıyorum. Oyun her zamanki gibi başladı. Öğretmen tahtaya ne zaman bir şeyler yazmak için dönse not el değiştirirdi. Derslerin sessiz monotonluğu arasında kalemlerin çizme seslerini duyabiliyordum. Not el değiştirirken hayallere dalmaya başlamıştım. Sadece işlerin bir yıl öncesinde nasıl olduğunu düşünüyordum. Eskiden kendi hayali arkadaşlarım varken şimdi bir sınıf dolusu gerçek dostum vardı. Hayali arkadaşlarımdan hiçbirini özlememiştim. Gençken eksik olduğum sosyal becerileri öğrenmeye başladığımda hepsi yok oldu. Lydia koltuğundan zıpladıktan sonra dengesini kaybedip götünün üstüne düştüğünde hayal dünyamdan uyandım. Sınıfın çoğu onun bu haline güldü. Hepimiz bunun komik olmadığını düşünmeye yetecek kadar olgunlaşmamıştık. Kimse Lydia'yı sevmiyor değildi. Biraz tombuldu ama çok tatlıydı. Ama birisinin böyle düştüğünü görmek peşinde gülmeyi gerektiriyordu. Odadaki her göz kızın düşüşünü görmüştü. Lydia hızlıca kağıtları yerden toplayıp masasına oturduğunda yüzü kızarmış ve terlemişti. Kendini toparlamaya çalışırken yuvarlak yanakları titriyordu. Çok utandığı belliydi. "Sanırım bir örümcek gördüm. Büyük bir tane," diye açıkladı Lydia. "Böldüğüm için özür dilerim Miss Not." Lydia başını eğdi ve buklelerini ovuşturdu. Miss Not ya cevabı doğru kabul ederek ya da sorgulamamayı tercih ederek başını salladı ve beyaz tahtaya yorum yapmadan geri döndü. Dikkatimi derse geri vermiştim ki çok geçmeden notu bana geri pasladılar. Hemen açıp bakmadım. Teneffüste heyecanlanmayı seviyordum. Zil çaldı ve öğle yemeği için neşeyle kapının dışına fırladım. Kafeteryaya gitmek için dışarıya çıktığımızda sınıf normalden sessiz gözüküyordu. Lydia beni koridorda durdurdu. Yüzü hala kırmızıydı ve gözleri yaşlarla parlıyordu. Genelde içine kapanıktı. Not alma oyununa katılırdı ancak zorunda kalmadıkça sosyalleşmiyordu. Şaşırmış bir şekilde "Sorun ne?" diye sordum. Koridorda yalnızdık. Personel ve öğrenciler özellikle pizza günlerinde yemekhaneye gitmekte vakit kaybetmezlerdi. Sıkılmanın verdiği titremeyi hissettim ancak Lydia'nın yüzündeki ifadeyi gördükten sonra duygularımı bastırdım.
Teneffüste notu kimseye gösterme. Elleri ikiz örgülerini kavramıştı. Lütfen. Problemi görebilmek için notu alırken neden diye sordum. Sınıfın en azından yarısı not paslanırken gördü zaten. Keşke bunu yapmasaydım. Örgülerini çekiştiriyordu. Onları kafasından söküp koparacak diye korktum. Not almak artık eğlenceli değil. Eğer ki bunun gibi devam edecekse hiç eğlenceli değil. Ne gibi? Aklıma ilk gelen şey birisinin göğüs çizdiği ya da küfür yazdığıydı. 4. sınıf hassaslığında iki olayda skandal boyutlarda oluyordu. Lydia notun katını açarken bana baktı. Alt dudağını o kadar sert ısırıyordu ki şişmişti. Bir anda sorunu anladım. Kağıtta Lydia vardı. Onun çizimi. O kadar iyi çizilmişti ki hata olamazdı. Bu aynı siyah beyaz bir fotoğrafa bakmak gibiydi. Tabii ki uzman kalem darbeleri altında hafifçe gözüken mavi yatay defter çizgileri olmasaydı. Çizim 4. sınıf seviyesinde değildi. Ancak bununla ilgili telaşlandıran konu bu değildi. Resimde karnında yatay bir kesik vardı. Eliyle yarayı açıyor, kanlı parmaklarıyla kendi oluşturmuş gibi gözüken yarayı genişletiyor, diğer eliyle iç organlarını kanlı dudaklarına sanki onları bir noodle'mış gibi höpürdetmek üzere çekiyordu. Tombul kolları dirseğine kadar kan içindeydi. Hatta siyah beyaz olsa bile neye baktığımı anlayabiliyordum. Perçinler karanlık ve parlaktı. Hatta şiddeti farklı bir açıdan göstermek için yansıtıcı bir havuz oluşturuyordu. Hayatım boyunca böyle bir şey görmemiştim. Gördüğüm gibi fırlatıp atmak istedim. Lydia'nın nasıl hissettiğini tahmin bile edemem. Çizim tüm etkisiyle bana çarptıktan sonra kendime geldim ve kağıdı sıkı bir top haline getirdim. Merak etme, kimseye göstermeyeceğim. Lydia bir ayağından diğerine doğru sinirlerinin garip bir dansı eşliğinde başını salladı. Sanki başka bir şey söyleyecekmiş gibi ağzını açtı. Daha sonra koridorda koşmanın daha iyi olacağını düşündü. İştahım kaçmıştı. Eminim Lydia'nın da öyledir. Hava cevapsız sorularla gerilmişti. Onu kim çizmişti? Notu başlattığımda o çizim orada yoktu. Sınıfta herhangi birinin bunu yapacağını ya da yapabileceğini gerçekten düşünemedim. Kesin bir açıklaması yoktu. Ancak bunun hakkında düşünmek istemedim. Bir sebepten ötürü merak etmek bile kötü hissettirdi.
Teneffüsün ilk yarısında çocuklara notu kaybettiğimi söylediğimde protesto ettiler. Diğer yarı oldukça sessizdi. Kimse çizimin sözünü etmedi. Bu aramızda bir şekilde konuşulmamış bir kuraldı. Çizimden kimse bahsetmedi. Bir sonraki gün Lydia sınıfta yoktu. Başta oyunu oynamayacaktım ancak bazı çocuklar yüzlerinde beklentiyle bana baktılar. Sınıfın sadece yarısı ne olduğunu biliyordu. Diğer yarısı normal bir şekilde not almayı beklediler. Bir sebepten ötürü bu olay hiç yaşanmamış gibi davranmak mantıklı bir seçenekmiş gibi görünüyordu. Oyun devam etti. Defterimden yeni bir sayfa yırttım ve boş boş o sayfaya baktım. Buna nasıl başlamam gerektiğinden emin değildim. Herhangi bir hazırlık ya da eğlence bana çok uzaktı. Artık oynamak istemiyordum. Neden bu oyun bana zorundaymışım gibi hissettiriyordu ki? Bir şeyler karaladım. Ne olduğunu ben bile hatırlamıyorum. Oyun başladı. Not geri yolunu bana bulana kadar dikkatimi vermedim. Oyunun içerisinde mahkum gibi hissediyordum. Sadece bir kağıt parçası ancak çok ağır hissettirdi. Ne göreceğimden emin değildim. Oyunun esas halinden değişmediğine kendimi ikna edemedim. Bu şekilde hisseden sadece ben değildim. Sadece birkaç gün önce hepimiz gülüyor ve eğleniyorduk. Artık işler böyle değildi. Sınıfın sadece yarısı teneffüste beni büyük bir heyecanla bekliyordu. Diğer yarısı büyük bir isteksizlikle ağır ağır yürüyordu. Sanki zorunluluktan orada gibiydiler. Katlanmış notu düzelttiğimde, yeni çizimi gördüğümde neredeyse şaşırmadım. Bu sefer Brandon'dı. Tüyler ürpertici bir sahne. Görmeyi reddedeceğim kadar gerçekçi detaylarla çizilmişti. Köpüren, kabarmış ve kararmış derisi onu neredeyse tanınmaz hale getirmişti. Bu sefer kırmızı, turuncu, sarı ve siyah olarak renklendirilmiş alevler yüzüne dokunmuyordu. Brandon'ın gamzeli gülümsemesi ve çilli burnu hatasızdı. Vücudu alevden bir duvarın yanına çömelmiş pozisyondaydı. Sanki kamp ateşinde kendini ısıtıyor gibiydi. Kolları açık, ellerini birbirine ovuşturur şekilde kömürleşmiş derisi sürtünmeyle dökülürken ateşi kararmış et parçası ile baharatlıyordu. Elimi çizimin üzerine örterek kapatmaya çalıştım. Ancak artık çok geçti. Herkes görmüştü. Not avucumun altında bile sıcak hissettiriyordu. Gözlerim notun geri kalanında dolaşırken kelimeler ve kusmuk boğazıma doğru yarışıyordu.
Diğer her şey zararsızdı. Konuşma ve espri parçaları, iyi huylu karalamalar. El yazılarını tanıyordum. Kimin neyi yazdığını ya da neyi karaladığını biliyordum. Lydia hariç herkesin yazısı buradaydı. Kötü niyetli birinin davet edilmeden bizim oyunumuza katıldığını düşündüm. Kimse olay hakkında konuşmadı. Ancak bu sefer herkesin gördüğü şoktan ve gözyaşlarından belliydi. Elimi notun üzerinden çektiğimde kırmızı ve siyah şekilde lekelenmişti. Çocuklar sessizce kümelenmişti. Sanki cenaze havası vardı. Brandon sınıftan ayrılan son kişiydi. Cildi ekşi süt rengindeydi. Ağlamadı, soru sormadı. Sadece cam gibi gözlerle yere bakıyordu. Zil çalıp herkes derse girdikten sonra bile. Sınıfa doğru isteksizce, zorla yürümeye başladığında yemin ederim ki bir fısıldama duydum. Pasla. Sonraki gün Brandon da Lydia da yoktu. Boş masaları uğursuz hatırlatıcılar gibiydi. Kimse oynamak istemiyordu. Ancak hepimiz garip bir şekilde katılmak zorunda hissettik. Defterimden yeni bir sayfa kopardım. Yan tarafından kırık bir diş gibi kopmuş olsa da umursamadım. Oyuna bir tür savunma ile başladım. Artık oynamak istemiyorum. Karalanmış mesaj neredeyse okunmuyordu. Sanki bir şekilde kuralları ihlal ediyor gibiydi. Elim sayfa boyunca hareket etmeye devam etti. Ne yaptığımı bile fark etmeden önce artık kolumun benim kontrolümde olmadığını fark ettim. Bir cevap yazdım. Pasla. Mükemmel bir el yazısı ile yazılmıştı. El yazısı benim değildi. Ona doğru bakarken elimi hissetmiyordum. Sanki benim değilmiş gibi hissettiriyordu. Benden ayrılmış, sanki başka birinin eline bakıyormuşum gibi. Elim notu sonrasında William'a pasladı ve oyun tekrarlandı. Her oyunla yeni bir ölümcül tahmin resmediliyordu. Ancak not tarafından seçilen çocuklara ne olduğunu bilmiyorduk. Bildiğimiz bir şey varsa sınıfa geri gelmedikleriydi. Temi'nin ölümü çizilmişti. Bacaklarını yırtan ve kemiklerini keskin, kanlı dişlerle kemiren bir köpek sürüsü. Kız fotoğrafta gülümsüyordu. Köpeklerden biri sanki kolundan bir eti koparmış gibi seviniyordu. Calvin'in portresi kabus merdivenlerinin dibinde boyanmıştı. Vücudu çarpıktı. Vücudu doğal olmayan yönlerde bükülmüş ve kırılmıştı. Kolları ve bacakları muhtemelen düştüğü merdivenlere benziyordu. Kimse daha fazla oynamak istemedi. Oynanan bizlerdik. Karşı koyduğumda kolum kendi kendine hareket ediyordu. Bir tek ben değildim. Çizimlere bakmayı bıraktık. Ancak bu önemli değildi. Bir sonraki gün halen birisi kayboluyordu.
Ve sonra yakalandık. O gün 7 boş sıra vardı. Lucy, Miss Not beyaz tahtadan dönüp ince bileğini yakaladığında 8. oyunu bitirmek üzereydi. Tereddüt etmeden öğretmen notu elinden aldı ve bize öğrenme ortamını bozma hakkında konuşma yapmaya başladı. Ders buna değdi. Yakalanarak Lucy oyunu kaybetmişti. Oyunu kaybetmek bizi bir şekilde serbest bıraktı. Üzerimdeki her şeyi kırdı. Oyunu bir daha asla oynamadık. 7 öğrenci okula hiç dönmedi. Çocuk olduğumuz için her türlü açıklamadan kurtulduk ve kimse soru sormadı. O yılın kalanı ve sonraki tüm yılları ciddi bir öğrenci olarak geçirdim. Herhangi bir arkadaş ya da oyun olmadan tekrar yalnızlığıma geri dönmüştüm. Hatta teneffüse bile çıkmadım. Ev ödevlerimi yapmayı ya da kütüphanenin sessizliği eşliğinde kitap okumayı tercih ettim. Uzun zamandır olanları düşünmedim. Hayatıma devam ettim. Geçen geceye kadar. Likörün uykusuz gecemi yağlayacağını umarak barda erken saatte tek başıma içiyordum. Yaşlı bir kadın yanımdaki tabureyi sahiplendi. Vücudu yaşla birlikte eğilmişti. Bu onun hızlı bir şekilde birkaç şat atmasını engellemedi. Sert likörlerin ürün çeşitliliğine bakarken, sarhoşluğun sisi beni sıcak bir battaniye gibi sarmaladığında ona çok fazla dikkat etmedim. Bana doğru bir kağıdı ufalayıp bir hışırtı ile kaydırırken, kadının bakışlarındaki niyeti hissedebiliyordum. Bir şekilde yüksek sese rağmen hışırtıyı duymuştum. Tezgahtaki nota baktım. Kirli bir defter kağıdıydı. Köşelerinden bir kare şeklinde katlanmıştı. Kadına baktım. Ağzı sessizce hareket ediyordu. Ama aynı şeyi tekrar tekrar söylediğini anlayabiliyordum. Pasla. Kadını tanımıştım. Bu Miss Not'tu. Hiçbir şüphe yoktu. İyi yaşlanmamıştı. Gözleri karanlıktı ve huysuzlaşmış gibi görünüyordu. Yüz özellikleri bitkin ve solgundu. Vücudu sanki kağıttan yapılmış gibi hissettiriyordu. Ne olduğunu öğrenmek için notu açmama gerek yoktu. Bunca yıl boyunca son oyun bitmemişti. Ta ki Bayan Not sonunda bana notu geri paslayana kadar. Oyun kazanıldı. Eski öğretmenime ne olduğunu tahmin edemiyordum. Ama onu beni aramaya ve bu notu teslim etmeye ikna etmek için yeterliydi. Almak zorundaydım. Sağ elim iğneler ile dolu gibi hissetse de almak benim seçimimdi. Oyun benim fikrimdi. Kaybedilen hayatlar benim yükümlülüğümdü.
Lanet sadece benimle bitirilebilirdi. Teşekkür ederim. Gerisini ben devralacağım. Bizi yeterince korudunuz. Çok üzgünüm. Eski öğretmenim bu lanetle çok uzun süredir savaşıyordu. Unutacağım kadar uzun bir süre. Unutmak bu laneti ortadan kaldırmadı. Ben de üzgünüm. Zayıfça fısıldadı. Yüzünde korku ve pişmanlık vardı. Bir taksiyle onu eve gönderip kaderimle yüzleşmek için eve dönmeden önce biraz oturup içtik. O zamandan beri uyumadım. Not masamda açılmamış bir haldeydi. Önemli değildi. Bakmasam bile oyun bitti. Hatta bu oyunun kime alacağını merak bile etmiyordum. Yalnız başıma yaşamama rağmen not geri döndüğünden beri yalnız değildim. Gözümün köşesinde karanlık, tanımlanamayan bir şey bana sordu. Beni özledin mi? Kimsenin inanmayacağını bilerek hikayemi anlattım. Başka bir şey yapmak için zamanım yok. Neyse ki geride bırakacak bir şeyim yok. Ailem yok, arkadaşlarım yok. Bir evcil hayvanım bile yok. Belki de derinde bir yerlerde başından beri böyle olacağını biliyordum. Bu canavarla tanışınca başından beri gizlice şüphelendiğim bir şey fark ettim. Bu yaratık her neyse onu tanıyorum. Onu bir zamanlar arkadaşım olarak çağırıyordum. Hayal kurduğum günlerde. Bu isimsiz, şekilsiz şey. Hayal gücüm bunun için bir övgüyü hak etmişti. Bilemiyorum, bu sadece masum bir varsayım. Yalnız bir karanlığa ona sırtımı dönmüştüm. Ama gitmeme izin vermedi. Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü hikayenin çevirisini Caner'e borçluyuz. Kendisinin Discord kanalında nicki Eternal Cold. Caner çok güzel bir çeviri olmuş, ellerine sağlık. Ufak tefek düzeltmeler yaptım ama hikaye çok okunabilirdi. Hikaye bu arada çok güzel bir hikayeymiş. Ben çok önceden okumuştum bunu. Tekrar hatırlayınca mutlu oldum. Arkadaşlar hatırlatayım tekrar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Takip linki aşağıda var. Bir süre sonra anonsları oradan yapacağım. Ayrıca çevirmen olarak yardımcı olmak isterseniz bana Instagram veya Discord'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tatlı uykular.